Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte KDV'leri %1'e düşürüyoruz. Makinamız Verifone VX675. İlk önce gün sonu ve Z rapor almanız lazım. Ondan sonra 2'ye basıyoruz satış halindeyken. Ara toplama basıyoruz. Kasiyer numaramız 9. İleri. Kasiyer şifresi 1 4 7 10. Buna basınca, yeşile bastıktan sonra ana menüye geliyor tekrardan. Bundan sonra da 1'e basıyoruz, ara toplama basıyoruz ve karşımıza bu menü geliyor. Bu menüden kaydet tuşlarına basıyoruz. 3 numaraya gelip departman girişine bastıktan sonra önümüze bir kısım daha geliyor. Buradan da 3. numaraya geliyoruz. KDV oran kodu diyor. Yeşile basıyoruz. Şimdi %1 yapmak için kodlar 2 numara. Mesela buna basıp 2'ye basıp böyle yaptıktan sonra olmuş yani. Olmuş bilin, tamam mı arkadaşlar? Ben şu anda yaptığım için şöyle yapmaya gerek duymuyorum. Siz onu yaptıktan sonra işleminiz tamamdır. Öncelikle beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan hayırlı günler.